Çiçekten para mı kazanacaksın? İşte arpa ek, buğday ek dediler. 1 kilo safran şu anda 225 ton pancara denk geliyor. Bir dönüm safran 50 dönüm arpaya, buğdaya denk geliyor. Çiftçilerimiz kıyaslamasını kendisine yapsınlar artık. Amasya Üniversitesi Pazarlama Bölümü mezunuyum ben. Amasya'nın küçük olmasından dolayı doğru düzgün işte iş de bulamadık kendi alanımızda. İş bulamıyorsak kendi işimizi <laughs> yaratırız dedik biz de. Ata topraklarına döndük. 100 metrekareyle başladık denemelere. 5 senede 23 dönüme çıkarttık ve büyük firmaların tedarikçisi olduk. Kendi markamızı kurduk. Su istemeyen bir bitki, susuz yetişen bir bitki, çok fazla maliyeti olmayan bir bitki. Çoğalan bir bitki, ikinci yılda kendisini amorti eden bir bitki. Saymakla bitmez yani neden safran dediğinizde 100 tane sebep bulabilirim. Çok bir yoğun bir işçiliği yok. Sadece Nisan-Mayıs aylarında gelen yağmurlardan sonra ot temizliği yapılıyor. Sonbaharda da Ekim-Kasım aylarında zaten hasatı yapılıyor. Günlük hasatı, çiçeğini toplarız, ayıklamasını yaparız. Onun dışında çok fazla bir işçiliği yok. Sadece ayıklaması birazcık ince işçilik olduğu için çiftçilerimiz gözünde aslında büyütüyorlar ya işçiliği ağırmış diye. Ağır bir